Neredeyse yarım saattir burada dolanıyorum. Nereden gidersem gideyim hep buraya geri dönüyorum. Erikler de yüksek miktarda demir içeriyor. Muhtemelen bu yüzden pusulam düzgün çalışmadı.
Bundan bize ne ki? Kaybol artık. Hem sana hiçbir şekilde güvenmiyoruz. Anladın mı?
O zaman güvenen ben olacağım. İkiniz de kötü insanlar değilsiniz. Zaten kötü olduğunu bilseydim seni çoktan öldürmüş olurdum. Peki bu nasıl?
Ne demek oluyor bu Johnny? Neyden bahsediyor bu?
Sanırım söylemek istediği şey iki tarafın da kaybolduğu. Birlikte çalışıp doğru yolu bulmalıyız.
Ona bok yemesini söyle Johnny.
Kendin söyle.
Bok ye, mal! Atından düş, emi!